Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün top lane'de Malphite oynayacağız. Bir tane video çekmeye çalıştım.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Fakat bana hep kötü takım geliyor sürekli, o yüzden yardım etmeye gideyim derken ben de geri düştüm. Sonra fitlemeye başladık, çeviremedik. Atabilirim onu video olarak ama bilmiyorum. Bir tane daha çekeyim dedim, bakayım. Aslında bir şey yapmak istemiyorum. Sadece adamı Q ile dürtüp kanserlemek istiyorum, o kadar. Zamanı geldi, zaman ulti atmak istiyorum, o kadar.
Minyonlar harekete geçti.
Karşımıza zor bir hero var. Olaf. Bakalım ne yapacağız. Bu adama karşı bir şey yapılamıyor bazen. Belki biz yaparız. Gelir gelmez hemen dürtelim. Dürtmeye başlayalım. Bir yıldız ve mana akış yüzüğü geldiği gibi dürteceğiz. O da dürtecek. Hop, kaçırdık. Diğerini alalım, ikisini alalım derken ikisini de kaçırdık. Bir yıldırım geldi. Fakat adam geride oynuyor. Hemen bir tane atalım. Bilmiyorum, kaçırmamak için nereye atıyorum? Şöyle bir tane vuralım. Bir yıldırımımız yok ama.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Boşlukları değerlendirmek lazım. Yani hiç sokuşmamak lazım aslında. Yanlış bir şey yapıyorum orada.
İlk kan döküldü.
Beyne canı az gelmişti.
Takımından biri katledildi.
Ormancısına yardım etti büyük ihtimalle. Ormancısı aşağıya petting atıyor.
Rakip ikiledi.
Zaten bitti şu anda da. Bize doğru gelmeye şurada gözüktü. Hemen şuraya bir totem atalım. Aynı görmüyoruz. Her an her şey olabilir.
Geldiğince hızlı gidiyorum.
Yaklaşmıyor bu. Yani adamı kesmeseniz de adama kaynak vermemeniz, exp olur, gold olur, vermemeniz iyi bir şey. İlla ki adamı keseceksiniz diye ya da farm alacaksınız, öne geçeceksiniz diye bir şey yok. Adam geri düşsün yeter. Bakın ben şu anda exp alıyorum. Adamı sokmuyorum buraya. Adam exp alamıyor. Şu anda daha da fazla exp kaybetmeye başladı. Hani aslında o büyüyü almak istiyor. Tabii şu an çok farm var.
Burada ölürüm büyük ihtimalle. Bu adama dayanamayız. Hemen geri çıkalım. Olsun, 9 farmı var şu anda.
Bir rakip katledildi.
Bizim de farmımız az dakikaya göre. En az bir 30 farm, 35 farm, hatta 40 olması gerekiyordu.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Karşımızdaki Olaf olduğunu unutmayalım. Şu anda daha da geri düşmüş olabilir. Duyamamam lazım ondan. Farmları yakıyoruz. Çok farm birikti yalnız burada. Üstüme dalsa şu an beni keser muhtemelen. Çünkü aşırı farmı var. Şöyle farmı şöyle alayım ben bir de. Tamam, burada ben de bayağı farm kaçıracağım. Çünkü Malphite bu kadar da iyi kule altı farm yapamıyor. Oo, geliyorum. Lenmişim. Shaco şey yapmasa. Buradan geçmeyeceğim. Bu büyük farmın XP'sini de kaçırdı.
Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Şu an üstünlüğümüz var. Eğer manamızı güzel kullanırsak, çok dürtülmezsek bu adamı kesme ihtimalimiz var. Tabii ben 6'yım, o 6 değil. 6 olmadan bunu yapmamız lazım. Bakalım ne olacak. Büyük ihtimalle ben öleceğim burada. <laughs> Aynı da gelebilir ve lane ona doğru itiyor. Bunu kaçırdık. Bunu kaçırdık. Yok hayaleti var. Bizim ölümümüz çok sıkıntı değil ama onun kill alması problem. Evet, 6 oldu. Adama bir level fark attık arkadaşlar. Şurayı alınca 7'ye yakın olur. Ultim var diye ben şu anda açıkta oynayabiliyorum.
Takımından biri katledildi.
Ama farm almamam benim için bir şey. Bakın geldi. Fine. Bunu dodge'layalım. Bakın hiç hasar almadan çıktı. Bu kadar kolay yani. Ben bizim bana gelen oyunculara nasıl şaşıyorum hani ölüyorlar, şey yapıyorlar. Şuraya toteminizi atacaksınız. Haritadan takip edeceksiniz. Mesela ben şurada Shaco'ya geldiğinde takip edemedim. Benim hatam oldu orada. Ama bu kadar kolay. Ama Malphite'de işler daha da kolay. Bakın onu isteyecek. Biz burayı itelim gidelim.
Gidelim bir yardım edelim. Ha, gelmedi. Ben burada sıçramı pasif olarak atmak zorunda kalacağım. Defansif bir sıçra atacağım. Çünkü orada ölebilirdik. Risk almaya hiç gerek yok arkadaşlar. Bu adam burada yok. Hemen SS'ini verelim. Farmları mümkün olduğunca almaya çalışalım. Ben çoğu zaman farm kaçırıyorum. Adama deniyorum. Özellikle büyük farm. Bak alamadım. <laughs> Büyük farm kaçırma sorunsa da. Evet, şu an kendine güvendi bu adam. Beni keser, bu farkında değil sadece. Sıçrasını attı. Oo, buymuş sebebi. Sebebi buymuş. Evet arkadaşlar, biz yine takım yüzünden galiba yenileceğiz. İtleyen Yasuo. Hiçbir şeye bakmadılar. 0-3 olmuş. Ben her zaman kaybetmemi şeye bağlıyorum. Çok iyi bir oyuncu değilim. Üstüne bir de takım arkadaşıma yardım etmek istiyorum. Hangi lane'de olursam olayım fark etmez. Tek bot lane'deysem, ADC'ysem umursamıyorum. Çünkü kasılmam lazım. ADC ile çok fazla oynamıyorum çünkü bakan yok ADC'ye. Umursamıyor ki. Ben bu el yardım etmeyi düşünmüyorum. Kimse. Gitmeyi düşünmüyorum. Ama karşımda Olaf olduğu için çok da bir şey yapacağımı da zannetmiyorum. Ama Olaf korkuyor. Ben en iyisi ultim varken Olaf'ı
Seriye bağladı.
baskı altına alayım. Şimdi onu yaptı. Ben şuradan bir tane plate alayım hemen. Şöyle bir tane vuralım.
Takımından biri katledildi.
Birazcık takasa girelim. Ultisini açtı. Tamam, bu güzel bir takas. Beni burada kesemez. Çünkü niye? Kaçarım. Ama fazla da uğraşmamak lazım. Eğer bu Q'yu yersem yemedim. Hemen SS'ini verelim. Ya döndü ya buradaki yemişleri yiyor. Lane bana itmiyor. Lane gidiyor. Acilen yetişmem lazım. Eğer Olaf buraya yetişirse burada Word alanı olur. Ben ilk sadece şuradan 175 gold aldığımı kadarım ve üstünlüğü de geri verdim. Bir tane baskına. Bir gitmeye çalıştık. Ultimizi boşa kullandık bir kere de. Baskın yedik. SS almadık. Şu an Olaf hep üstüme oynayacak benim. Bakın arkadaşlar.
Şuraya benim totem atmam lazım. Bakın bot lane yine öldü. Nerede olduğunu öldüğünü gördünüz mü? Şurada öldü. Helal olsun arkadaşıma. Onu yine kesecekti Olaf. Şu anda bakın oradan stat bakımından canı benden fazla değil. Takım arkadaşlar ona büyük ihtimalle oradaki totemi kes dedi sürekli. Ve o gidip sürekli totemi kesiyor. Gelmek istiyorlar çünkü. Ben de buraya koyalım. Ultimiz geliyor. Birazcık daha rahat olabiliriz.
Anladım.
Hayır.
Bir rakip katledildi.
Sen sakin ol. Bak açık. Hayır hayır, çık çık çık. Bir de
Rakip seriye bağladı.
Yani bak hani geldikleri zaman onlar da geliyor. Yani gelme. Burada ben istemiyorum hiçbir şey.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Ben artık kimseye yardım etmek istemiyorum. <clears throat> Totemimi kesiyor. Kes. Sıkıntı değil. Ben burada hasar yiyebilirim birazcık. Birazcık gidelim. Birazcık alalım. Birazcık gidelim. Birazcık alalım.
Abi.
Birazcık gidelim. Tamam. Ay. Tamam, güzel oldu. Kaç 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 kaç. Bu adam bizi keser, ikimizi de keser.
Rakip aman vermiyor.
Hemen bize yardım etsin. Ya da açsın, o da olur. Benim için iyi olmaz ama. Hız doğanımız bitti. Bu adamı da kesebiliriz aslında doğru oynarsak. Burada farmların kimin aldığı önemli değil benim için. Gelirse eğer Q'yla kafasına giydireceğim. Ama burada fazla durmayalım artık.
Buraya kadar.
Ben birazcık oynamak istiyorum böyle bununla.
Takımından biri katledildi.
Yok, oynayamıyoruz. O onunla sıçra attı.
Anladım.
Yani <laughs>
Takımından biri katledildi.
bilmiyorum ne yapıyorlar ama ben de çok bir şey yapamıyorum. Çok bu yaptığım yanlış oldu. Çok yanlış oldu ve Pantheon'u burada buraya kimin girdiğini gördüm. Buna gelecekler muhtemelen. Baron da çıktı. Yok, aynı orada. Bir anda çocuğu kandırdılar.
Dönebilirim. Döneyim. Bu gitti buradan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çıkın. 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 Neyse ben de gideyim. Hadi geliyorum. B var. Oldu mu? Olmadı. Çok güzel. Bu vatandaş. Aha. Geliyorum geliyorum. Bak Pantheon arkada bekliyor.
Elimden geldiğince hızlı gidiyor.
Ben bunlara güvensem mi? Giriyorum. Herkes buradaysa. Hadi lan oradan.
Abi.
Çok güzel bir ulti attık. Ben şuna bir vurayım. Çok güzel. VP bize. Benim kill almam hiç önemli değil arkadaşlar. Baron'a gidelim direkt. Baron yapalım. Yok yok. Gel gel. Adamlar doğuyor. Orada ölürüz. Hemen baron yapıp hızlıdan. Ya arkadaşlar sürekli TP atmak istiyorlar. Sürekli kapışmak istiyorlar ama bu oyun öyle bir oyun değil. Ha tamam, ben de çok iyi bir oyuncu değilim. Bilmiyorum ben de oyunu o kadar çok. 3-4 sezon arka arkaya gold bitirdim sadece. Geçen sezon kasmadım. Başka bir arkadaşıma verdim. O da gümüş bitirdi. Zaten vakit bulamıyoruz. Eğlenmeye giriyoruz oyuna. O kadar yoğun hayattan. Ve yine burada bir stres oluyorum ben. Her defasında. Yine öldüler. Yani sürekli kapışıyorlar. Bakmadık ama sürekli de bakamayız. Sürekli de gidemeyiz. Bizim de kendi koridorumuz var.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Bakın sürekli seriye bağ. Onu Jarvan'a ne yapacağız bilmiyorum.
Buraya kadar.
Bak görüyorsunuz değil mi? Az önce gerideler aslında. Ben her oyunda böyle bir şey yaşıyorum ben. Sonra sövüyorlar. Ya az önceki oyunda ya bildiğin anam bacım kalmadı. Ben bunu istemiyorum, sevmiyorum. Ben kendi görevimi yapıyorum arkadaşım. Bu adam size gelemiyor. Bu adam ezildi. Bakın şimdi ne yapacağım mesela. Bu adamı hiç umursamayacağım bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu çok yanlış oynadım.
Kulen yerle bir oldu.
Şu anda ya galiba kesebileceğim bilmiyorum. Yok kesemeyeceğim. Öleceğim. Öldüm. W'su var çünkü. Ben bu saatten sonra ben de fitlerim mesela. Umurumda değil. Bekleyin, TF yapın. Hiçbir şey yapmadım bakın. Sadece sağ tık tıkladım sürekli. Yani oynayası gelmiyor insan.
Tamam. Yani bakın Malphite hala soloda diyor. Oyun bitiyor diyor. Yani adam durdurulamıyor. Bak. Hemen kaçacağız hemen. Çünkü orada beni patates ederler. Ne bir T bak görüyorsunuz değil mi? Ne bir SS var ne bir şey var. Sadece flame var. Başka hiçbir şey yok. Ben her zaman SS atarım. Totem atarım. Korkuyorum. Ya bak al işte gördünüz değil mi? Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Ya sürekli kendilerinin yapamadıkları bir şeyi başkasından talep ediyorlar. Kabahat bende. Sürekli bende. Malf gelmedi, Malf gelmedi. Bakın nerede öldü? Niye öldü? Ne işin var orada? Ben görmedim bile seni.
Takımından biri katledildi. Tamamlandı.
Ya sıçram yok. Ya biz burada öldük mesela. Burayı biz komple verdik. Gir direkt kafala kafala. Bu saatten sonra. Gelin hadi. Şu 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 şu. Bak biri bak görüyorsunuz değil mi? İkisini alsam üçünü alamıyorsun. Yani tık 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 öldürecek seni. Tık.
Rakip durdurulamıyor.
Buradan oyun bitiyor.
İnhibitörün havaya uçtu.
Yani adamlar bakın görüyorsunuz değil mi? Adamlar sizde kapışmasına gerek yok. Bak öyle çıktılar. Hiç TF aramaya gerek yok ki adamlar bizden üstün. Şu anda takımca bizden üstünler.
Takımından biri katledildi.
Ya gitti öldü bir daha bak. Görüyorsunuz değil mi?
Rakip ikiledi.
Gerek olmayan şey.
Ya ben 18 levelim, karşıda 18 ben bir tek Jarvan var. Acaba ne zaman oldu merak ediyorum. O da aşırı fit. Yani ben o kadar fit değilim ama ya çok fazla farmı, kili, itemleri, her şeyiyle. Muhtemelen benden önce olmuştur. Çok. Ona ulti atmanın hiçbir şeyi yok.
İnhibitörün devreye girmek üzere.
Bak şu an yanlış yaptım. Bak.
Takımından biri katledildi.
Aga. Bana büyük ihtimalle saldırır ya.
Bir rakibi katletti.
Çık çık. Ya burada risk alıp gitmemiz lazım. Ama Yasuo'nun burada olması lazım. Yani elimizde tarayıcı yok. Ben de TP var diye güveniyorum kendime burada.
Seriye bağladı.
Tamam güzel. Bak görüyorsunuz değil mi? Yani bu çok belli bir şey. Gözüm benim orada.
Bir rakip katledildi.
Ama adamlar aldı. Belki burayı alırız. Hadi bakalım kapışalım ne olur.
Rakip aman vermiyor. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Şimdi bunu attıktan sonra of, kaç candan vurdu hiç görmedim bile.
Buraya kadar.
Alın alın. Alın bir tane bir tanedir alın.
Aman vermiyor.
Tamam. Bunlar şimdi bir yerden rotasyon yapacak bize. Flankleyecek onlar bizi. Bak mesela gördünüz mü?
Bir rakibi katletti.
Hemen gitmemiz lazım.
Durdurulamıyor.
Aha. İçinden çıktı. Aha. Hemen şunu. Ya da yok. Aynen aynen bu. Bak hemen görüyorsunuz değil mi? Vur vur. Vur vur. Bence dans et. Yani burayı da alırız büyük ihtimalle. Gel.
İnhibitörün havaya uçtu.
Uygun bir pozisyon arıyorum ben ulti atmaya.
Gidiyorum.
3 kişi olmadan ulti atmak istemiyorum. Onlar da yan yana durmuyorlar şu anda. Artık sıkmaya da başladı oyun yani. Bu kadar uzun sürmemesi lazım. <clears throat>
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Arkadaşlar ben top'ta oynayabiliyorum, mid'de oynayabiliyorum, ADC oynayabiliyorum fakat oynamak istemiyorum. Support seviyorum oynamayı, oynuyorum. Bir tek jungle oynamıyorum. Sürekli şöyle bir durum oldu. Ben mid'e geçtim mesela. Top lane şey yaptı. Fitledi. Ondan sonra top lane'e geçtim. ADC fitledi. ADC'ye geçtim. Support bakmadı. En sonunda baktım support oyunu gerçekten taşıyor, sırtlıyor, yani her şeyi yapabiliyor. Çünkü çok imkanı var, kullanabiliyor bunu. Özellikle mesela tank CC veren tanklar aşırı derecede çok seviyorum. Ama yani sürekli aynı muhabbet, sürekli aynı muhabbet. Nereye gitsem hep onlar, hep onlar haklı, hep onlar haklı, hep onlar haklı. Biz hiçbir zaman haklı olamadık dünyada. TP'm var benim, TP'm var. Bu yüzden bu 3 lane'de oynayabiliyorum çok güzel şekilde. Fakat hep biz suçlu oluyoruz. Anlamış değilim. Galiba ben kötü oyuncuyum cidden ya.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel, çok güzel. Alırsınız koçum orayı. Hadi bakalım aldınız. Evet. Bakın. Geliyorum, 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 geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Dönüyor.
Takımın bir kuleyi
Milyonlara gerek yoktu galiba ya. Ama yine de ne olur ne olmaz. Şimdi birinin TP'si de yok kimsenin. Ama kim hayatta? Olaf hayatta. Alın orayı. VP. Yine ölecekler <laughs> büyük ihtimalle. Bakalım. İyi, güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kazandık şaşırılacak bir şekilde.
Bir sihirdarın bağlantısı.
Ay.
Bir sihirdarın bağlantısı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.